Günaydın Ege'nin güzel insanları, Ege Telgraf Web TV'de Hakan Serbest'te güne merhabadasınız ve bugün 4 Nisan 2023 Salı. Ege Telgraf Gazetesi ile bugünkü yayınımıza başlayalım. Gazetemizde 15 günlük israf bir okula denk başlığı attık. Dün Nihat Akın haberinde gıda uzmanlarına göre Ramazan ayında artan alışverişler savurganlığı arttırdı. İsraf sıralamasında Türkiye, Kongo ve Meksikanlardan 3. sırada yer alıyor. Hem İSTO Ekmek ve Unlu Mamuller Grubu Meclis Üyesi Hüseyin Sağır hem de Gıda Mühendisleri Odası İzmir Şube Başkanı Uğur Toprak israfın ne kadar fazla olduğunu anlatmışlar. Özellikle İzmir'deki fırınların verilen ruhsatlar dolayısıyla çok sayıda fırının 4,5 milyonluk İzmir'e 10 milyonluk ekmek üretecek kadar kapasiteyle çalışabileceğini söylüyorlar. Yani aç kalmayız Allah'ın izniyle ekmek tarafından ama bir sıkıntı daha var. 1980 yılına kadar bakkallar, marketler, ekmek satışı yapan yerler, fırınlar halinde ekmek satışı yapan yerler, büfeler iade alınmadığı için hesabını kitabını yaparak ona göre ekmek siparişi veriliyordu. Çünkü kalan ekmekler kendisine zarar olarak yazıyordu. Ama daha sonra bir iade olayı çıktı. Yani şimdi 300 ekmek diyorsun. Ramazan girmiş, 300 ekmek nereden 300 diyorsun? İnsanlar o kadar ekmek yiyemiyor. 100 tanesi satılıyor, 200 tanesi geriye gidiyor. Bu geriye gidenler de buradaki uzmanlarımıza göre hayvanların önüne yem olarak konuyor ki 3.30 paraya, yani eskilerin tabiri 3.30 paraya 5 kuruş etmeyen bir maliyet geriye almış sayılıyorsun. Ancak inanılmaz bir savurganlık ve bu 15 günlük, sadece İzmir'de 15 günlük israfın maliyeti bir okula denk geliyor. Yani bir okulu yaptırabiliyorsunuz 15 günlük maliyetle. Bunun da çeşitli nedenleri var. Özellikle çalışan toplum bazında ev hanımlığı müessesesi biraz sekteye uğradığı için biz hatırlarız eskiler, büyüklerimiz, babaannelerimiz, anneannelerimiz, anamız hep yaptığı neydi? Kalan ekmekleri ya ekmek kadayıf şeklinde ya kıtır şeklinde çorbanın içine atılacak şekilde ya soğanlı papara, peynirli soğanlı papara şeklinde mutlaka değerlendirirdi ve hiç ekmek israf edilmezdi çünkü alım gücü zaten yoktu. Biraz da bu ekmeği Şöyle sarf edersek, tüketebilirsek çok iyi olacak. Fikirleri toplamaya çalışıyorum ki yanlış bir şey söylemeyeyim. Halen deprem bölgesindeki aç çocuklarımızı düşünün. Afrika'da senelerden bu yana açlık dolayısıyla ölümleri düşünün. Dünyanın çoğu yerinde yoksul insanları düşünün ve israfınızı ona göre yapın. Diğer haberlere geçelim Hülya. Harita tabanlı lezzet portalı çok kazandırdı dedik. Buğra'nın haberi, Buğra Tokmakoğlu dijitalde gastronomi alanında yarattığı Gurmex markasıyla şirketin Türkiye'nin önde gelen platformlarından birine dönüştürmeyi başaran Emre Hak'ın 2024 yılında harita tabanlı Türkiye Lezzet Haritası ve Gurme gezi planlama uygulaması ile global yolculukta güvenle ilerleyeceklerini söyledi. Çok ilginç, yeni yeni başarı hikayeleri yazıyorlar. Öncelik çocuklar, gençler ve kadınların demiş Dilek Soylu, İYİ Parti İzmir 2. Bölge Milletvekili Aday Adayı, eğitimci. 37 yıllık tecrübesini gençler, kadınlar ve çocuklar adına kullanacağını söylemiş. Diğer tarafta yine Sibel Uyar var. Eski Urla Belediyesi Başkanıydı biliyorsunuz. Şu anda bir kooperatifin başında ve yeniden Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adayı, o da yola kadınlar için çıktığını, gerçekten şu anda kadınlarla ilgili pozitif ayrımcılık olabilsin diye çok sayıda çalışmaya imza atmış bir aday adayı kendisi. Temayül sonuçları netleşti. Bir tarafta Musavat Dervişoğlu, diğer tarafta Hüsmen Kırkpınar birinci oldu. Beklendiği üzere. Ve MHP'nin buradaki depremzede kardeşlerimize yönelik bir iftar sofrası vardı. Bütün siyaset haberlerini şunu da atlamadan geçelim. AK Parti'nin Çiçeğiburnu'nda yeni il başkanı Bilal Saygılı 14 Mayıs'ta işaret fişeğini İzmir'den yakacağız. Beklenenin üzerinde oy, beklenenin üzerinde milletvekili çıkaracağız iddiasında bulunmuş. Geçebiliriz. 9 Eylül dünyayı solladık başlığı. Dilek Katal. İzmir'deki konut fiyatları Miami, Paris, Toskana gibi önemli dünya kentlerini geride bıraktı. İzmir'de 50 metrelik birebir 1+1 evlerin fiyatları 2 ila 2,5 milyon lira arasında değişirken Avrupa ve Amerika'da benzer konutlar 2 milyon TL'nin altında satılıyor. Evet ya. Yani bu çok şişme bir konut politikamız var. Çok fırsatçı insanlarımız var. Yani hiçbir şey demiyorum ya. Geçebiliriz bunu.
Ekspres, denizi hala foseptik olarak kullanıyoruz demiş. Doğan Haber Ajansı'ndan gelen haberi manşetine taşımayı tercih etmiş Haber Ekspres. İzmir Körfezi'nde son bir yıldır yok olmayıp deniz yüzeyinde görülmeye devam eden deniz maruluna ilişkin 9 Eylül Üniversitesi'nden öğretim üyesi Doğan Yaşar, bu aslında denizin kirliliği kadar şiddetli kuraklığın da bir sonucu. Deniz marulları geçtiğimiz yıl Mart ayından beri hiç yok olmadan günümüze geldi. Bu bir rekordur demiş. Evet, bu deniz marulları 15 yıldır var. Habere göre kendim yazdığım için biliyorum. 15 yıldan beri aralıklarda 3 ay aralıklarla gelip konuk olup geriye giderlermiş. Ama bir yıldan beri hiç terk etmemişler. Bu da çok tehlikeli bir gelişme. Biliyorsunuz bu deniz marulları, müsilaj dediğimiz o salgı, bütün denizin yüzeyini kaplayan Çevre Bakanlığı'nın temizlemeye çalıştığı. Allah korusun, yani gittikçe doğa bizden intikam almaya devam ediyor. Biz doğaya nasıl davranıyorsak karşılığını 3 katı misli, 5 katı misliyle veriyor. 5 misliyle veriyor. Değiştirelim. Yeni Bakış Gazetesi. Enflasyon başka, gerçekler başka. TÜİK'in açıkladığı Mart ayı enflasyon rakamlarını değerlendiren ekonomistler, söz konusu rakamlarla hayatın gerçeklerinin birbiriyle örtüşmediğini ifade etti. Yani Allah herkese TÜİK'tekilerin gibi bir kafa nasip etsin. Öyle olursa insan kendini çok daha fazla kazanıyormuş, çok daha fazla harcamalarında indirimli fiyatlarla alışveriş yapıyormuş ve böylelikle parası cebinde kalıyormuş gibi hisseder. Bu da kötü bir şey değil. Yani insanlar bunu sağlayabilmek için bazen sakinleştirici, uyarıcı haplar kullanabiliyorlar. Ama bizim bir şey kullanmamıza gerek yok. Zaten bu ülkenin kafası herkese yetiyor. Geçelim. İlk ses. Rakamlar önemsiz, mücadele şart. Profesör Doktor Küçüközmen'den enflasyon değerlendirmesi Nurettin Baki. Aynı haberi yapmış arkadaşlarımız. Ekonomi muhabirlerinin zaten kafaları ortak çalışıyor. Her yere ortak gidiyorlar. Muhabirler Derneği'nin çok baskılı ve çok çalışan bir ekonomi muhabirleri derneği var. Enflasyon rakamlarını değerlendiren Profesör Doktor Küçüközmen açlık ve fakirlik sınırına dikkati çekmiş. İnsanlar ikilemde kalıyor. Harcama konusunda tabii ki ikilemde kalıyor. Enflasyon rakamlarıyla gerçek rakamların piyasada fiyatlara yansıması arasındaki tutarsızlık ister istemez insanları harcama konusunda bir ikilemde bırakıyor. Evet, geçebiliriz. Ticaret Gazetesi, o da bir enflasyon haberi. Mart'ta enflasyon %51 oldu. 51 olmuş. Vallahi hiç öyle hissetmedim ben. Şöyle bir baktım da herhalde 51'e geçmiştir diye düşünüyorum. Değiştirelim bunu da.
İz Gazete'de Kılıçdaroğlu ilk turda kazanabilir demiş Profesör Doktor Tanju Tosun. Millet İttifakı'nın kutuplaşmadan yorgun olan, seçmeni rahatlatan ve umut aşılayan bir kampanya yürüttüğünü söyledi. Muharrem İnce'nin Kılıçdaroğlu'na yönelik sert üslubunu kendisine eksi yazdığını da kaydetti. Doğru bir stratejiyle Kılıçdaroğlu'nun ilk turda kazanabileceğini şey yaptı, düşündü. Türkiye İşçi Partisi'nin nasıl bir atmosfer yakalayacağına yönelik de öngörülerde bulundu. Kılıçdaroğlu ile İnce görüşmesinin ardından İnce'nin elini zayıfladığını dikkati çeken Tosun, eğer Sayın Kılıçdaroğlu Millet İttifakı seçime kadar kalan süreci iyi yönetirlerse ikinci turda Kılıçdaroğlu seçilebilir. Tosun bu kapsamda strateji ve hedefin iyi belirlenmesi gerektiğini de sözlerine ekledi. Tanju Hocam çoğu yerde siyaset bilimciliğini konuşturuyor ve burada da çok mantıklı açıklamalar yapmış. Geçelim. Yeni İzmir. Taşıma zeytinle sofra kurulmaz. Madenciler çevreciyiz diyor. Maden sahalarındaki zeytinliklerin taşınabileceğini iddia ediyor. Ekoloji uzmanı Profesör Doktor Doğan Kantarcı taşınan ağaçların 10 yıl boyunca ürün vermeyeceğine dikkat çekiyor. Taşıma zeytinle sofra kurulmaz deniyor. Kantarcı köylü ürüne küser, köyden kente göç hızlanır uyarısı yapmış. <clears throat> Hangi politikamız doğru ki zeytin politikamız bizi yanılsın? Değiştirelim. Yeni günde kayıt dışı hizmet var. Yaklaşan yaz sezonu öncesi genç işsizlerin iş umuduyla akın ettiği İzmir'de hizmet sektöründe kayıt dışı istihdam can yakıyor. Sigorta isteyen gençler darp edildiklerini iddia ediyor. Yani o kadar çok bu konuyla ilgili sıkıntı var ki mesela Basmane'den şimdi gelirken Mezarlıkbaşı tarafında derisi kara olan Afrikalı kardeşlerimiz yük taşıyorlar. O dericilerin olduğu bölgede arka tarafta biliyorsunuz hemen Darağaç lokantasının arka tarafını düşünün. Yani katlı otoparktan girince devam edin. İzmir'i bilenler mutlaka dediğimi anladılar. O bölgede çok sayıda Nijeryalı ya da Afrikalı çocuk eminim ki Türk vatandaşı olmadığı için sigorta yapılmadan boğaz tokluğuna çalışıyor. Sadece onlar da değil, Suriyeliler de aynı durumda ve bizim kendi çocuklarımız da aynı durumda. Yani biz daha kendi çocuklarımızın sosyal güvencesine çözüm bulamamışken 72 milletin çoluğuna çocuğuna yardım etmeye çalışıyoruz. Ha bir İngiltere, bir Amerika gibi ekonomiye sahip olsak diyeceğim ki koymaz. Ama maalesef çok etkiliyor. Şimdi değiştirelim ya. Hürriyet, İnşaatlar işçi arıyor. İşçilerin yurt dışına gitmesi ve deprem bölgesi afet konutlarına başlanması nedeniyle diğer illerdeki inşaatlarda çalışacak eleman bulunamıyor. Evet, yani bu da Değişik bir şey. Usta yevmiyeleri aşırı yükseldi. Usta yevmiyelerinin yükselmesi demek konut fiyatlarının biraz daha yükseleceğini şey. Çünkü sağ olsun bu mühendisler, İttihat İnşaat mühendisleri, müteahhitler hazır şey yapmışken burada çünkü müteahhitlik için belge yok biliyorsunuz. Dur bakalım daha nereye kadar gideceğiz. Geçelim bunu da. Geçelim. Enflasyon Erdoğan'ın elinde, çocuklara dağıttığı harçlık miktarı iki katına çıkardı. Ben ekonomistim diyen Erdoğan da farkında, verdiği 100 liralık harçlıkları 200'e yükseltti. Enflasyon yalan çıktı demiş Necati Nebati. Haziran 2023'te enflasyon tek hane olacak demişti. Tek hane oldu. 51 tek biliyorsunuz. 50 olsa çiftti, 51 tek hane. Değiştirebiliriz. Ama üstünde durmaya gerek yok. Evet, 14 Mayıs'ta ortak listeler verilecek. Daha doğrusu 9 Nisan'da veriyorsunuz. Aday listeleri YSK'ya sunulacak. Bu listeler ittifaklar stratejisini de ortaya koyacak. Ortak liste avantajı olanlar olacak, olmayanlar olacak. Bunların hepsini yaklaşık 5 gün sonra hep birlikte göreceğiz efendim. Bugünlük benden bu kadar. Hata yaptıysak affola. Yarın 5 Nisan 2023 Çarşamba günü bu ekranlarda yeniden buluşmak üzere. Hoşçakalın.